Oğlum adam transmış lan.
Burada böyle biraz homofobik gibi bir şaka bu. Şimdi şey oldu. Politik doğruculuk geldi ya. Mizahla ilişkisi konuşuluyor ya. Bazıları çok hazırlıksız yakalandı. O çok belli.
Çünkü televizyondaki RTÜK'ü hepimiz unuttuk komedyenler olarak. <laughs> O yüzden Güldür Güldür'e çıktığımızda hepimiz televizyona göre hikayeler yazmaya başladık. Ben bir gün önce yazdığımı biliyorum Güldür Güldür'e çıkmadan önce. Şimdi işte dijital platformlar daha bu konuda müsaade ediyor da oraya RTÜK karışmıyor da orada gösterebiliyoruz.
Kırp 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 seçmek zorundasın her kelime. Mesela marka söyleyemiyorsun. Şakalarımın bir kısmında var işte hani Mercedes, Ford Fiesta falan dediğim bir yer var. Onu söyleyemiyorsun. İşte taşak diyemiyorsun mesela.
Biz komedyeniz abi. Ben ne yapayım? Ben siyasi bir şaka yapan çocuk yarın Taksim'de gösteri ayarlamıyor yani. Dün güldürdükleri adamla bugün bir eylem yapmıyor ki.
Fikir özgürlüğü var mı? Var. O zaman bu soru sorulmaması lazım. Neden soruyorsun? Bunun olmadığını düşündüğün için. Şimdi benden onay mı bekliyorsun? Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben şurada iki cümlelik tweet atayım bak, tweet. İçeriğinden bağımsız. Yarın içeri aldıracak tweet'i biliyorum ben beni. Herkes de biliyor, bunu izleyen herkes de. Yani yarın sizi içeri aldıracak tweet'i biliyorsunuz.
Tabii bu işe ilk girenler, ilk stand-up'a başlayanlar siyasi şakaları daha rahat, daha özgür bir şekilde yapabiliyor. Ama biraz daha tanındıkça, biraz daha izleyici sayısı arttıkça bununla birlikte gelen kötü yorumlarla bir tedirginlik başlıyor. Çünkü sadece şöyle yorumlar gelmiyor ya, bu şakayı keşke yapmasaydın değil. Seni sikeriz diyorlar mesela çocuğa yani. Çocuk İTÜ mezunu bir çocuk yani. Çocuk <laughs> daha önce hiç kimse sikmemiş çocuğu. Çocuk bir tedirgin oluyor yani. Abi beni sikerler mi? <laughs> Bilmiyorum, sikerler herhalde falan diyorum yani.
Sahneden indim. Instagram'a mesaj geldi. Tek mesaj arkadaşlar. Seni sikeceğiz. Tek mesaj hani seni sikerim. Seni sikerler değil. Seni sikeceğiz. Bu da benim nasıl ülkü ocaklarına kayıt olduğumun hikayesi.
Bir travmayı aşma noktası, o travmaya gülmeye başladığın an. Dolayısıyla ofansif mizah aslında toplumsal travmaların çözülmesini sağlayacak tek şey.
Eski mizahçılar, üstadlar buna çok karşı. İşte tespit mizahı, ofansif mizah. Mizahı dallara bölmeye çok karşılar. Mizah bir bütün diye algılanıyor.
Ama bizim toplumda sanırım daha çok işte hassas bir konuya değinildiği zaman o ofansif mizah olarak değerlendiriliyor.
Ofans dediğimiz şey zaten karşı tarafın alanına girme. Adı üstünde ofans. Yani hücum. Kendinle alakalı tüm sınırları zorlayabilirsin. Çünkü senin sınırını sadece sen belirleyebilirsin.
Hacivat'la Karagöz'de filmin sonunda şey der. Mizah bir yumruktur. Bugün bu sefer gelip bizi vurdu der yani. Mizah gerçekten bir yumruktur yani. Bir yere vurur. Dramayı kırar.
Olan akışın dışından bir şeydir.
Bu hassas konularla ilgili şaka yapıyorsan da gerçekten komik olması gerekli ama. Bazen suçtur bu, öyle geçiyor ya. Ama suça ortak edersin. Kimse de şey diyemez yani. Evet aman okuyayım biz de güldük. <laughs> Ne diyebiliriz ki adama der. Onu dedirtmek de güzel bir şey yani.
Oradaki 50 kişi güldü diye dünyanın en doğru şeyini söylediği anlamına gelmiyor. Ama yayınlandığında oradaki gülünen şeye gülmeyen çok insan olabiliyor işte. Sıkıntı zaten o. Nasıl ki kendi arkadaş grubunda her şeyin dedikodunun en sertini, siyasetin en dibini yaparsın ve kimse etkilemez de yan masadan duyan olduğunda sıkıntı olur ya genelde böyle işlerde. O yüzden o yan masanın da duyduğunda rahatsız olmayacağı şeyi söylemek lazım. Böyle public işlerde bence.
Bana fırsat tanınması gerekirken önüme taş koyuluyor yani. Taş koyulmayı bırak, şaka yaptığı için hapse giren arkadaşlarım var. Bence çok kırıcı bir gün, çok ihtiyaçları olacak bize. Umarım biz o gün şaka yapmaktan bıkmamış oluruz.
Şimdi bu şakalardan dolayı 2-3 tane arkadaşımız biliyorsunuz. Pınar Fidan, Emre Günsal. Abi kötü bir şey tabii, ne düşüneceğim yani bir komedyenin cezaevine girmesi ne demek şaka yüzünden? Şaka ya o.
Dünden bu yana bir stand-up gösterisinde Alevilere yönelik ifadeler çok tartışıldı.
Bir toplumun inancıyla, değerleriyle ve geçmişiyle alay ediliyor mu?
Ya ben Pınar'ı çok iyi tanıyorum ve çok severim ve çok üzüldüm. Ya bazı şeyleri güldürerek daha iyi anlatırsın insanlara. O da onu yapmaya çalıştı ama tabii ki şimdi Pınar'ı tanımayan, oradaki halini, tavrını, hayata bakışını, neler yaşadığını bilmeyen insanlar sadece o anlattığıyla onu yorumladılar.
İnsanların gülmesi milletin zoruna gitti. Millet yas mı tutacak abi? Mizah öğesi olmuş bu. Yani diyorlar işte o Alevi işte kızı alamayalım falan. E diyor çık sokağa, Kızılay'dayız. E bu var sokakta. Burada olunca mı batıyor?
Bir konuyla alakalı linç yediğinde 1 milyon kişi izliyor. O linçle alakalı açıklamanı 200 bin kişi izliyor. Öbür 800 bin ne olacak? Ne yazık ki seni böyle toplumun önüne atıyorlar. Sen de sonra kendi mücadeleni veriyorsun.
En kolay Kadıköy'de ama. Kadıköy'de çıkıyorum Allah yok, dinler yalan diyorum, hepsi gülüyor. Yine mi gülmediler? Kürdüm diyorum. Vaa! Yine mi gülmedi? Aleviyim diyorlar ya tamam.
Şimdi Ankara'da mesela daha rahat yapılabiliyor. Ankara'daki açık mikrofonları da izledim. İstanbul'da mesela bu biraz daha azalıyor. Yani Silivri'ye yaklaştıkça siyasi şaka biraz daha azalıyor. Van'da falan yapmak lazım herhalde böyle çok. <laughs> Silivri'ye ne kadar uzak olursan o kadar iyi siyasi şaka yaparken.